Evet, hepinize merhaba. Dedim ki bir aklımızdaki kişinin bize karşı düşünceleri, duyguları, eylemi, olası gelecekte ne olacak, duyguları nedir? Bunlara bir bakalım istedim. Evet, aklınızdaki kişinin anın enerjisiyle size karşı duygusu nedir? Ne hissediyor, ne düşünüyor, eylemi ne olacak? Aklınızdaki kişinin ismini lütfen 3 kez aklınızdan geçirin, kalben geçirin ve arkanıza yaslanın. Dinleyin, haber getirdim, elçiye zeval olmaz. Evet, aklımdaki kişi şu an itibariyle benimle ilgili ne düşünüyorsun? Aşıklar kartı, asılan adam ve üçüncü kişiler. Şimdi arkadaşlar, karşımızdaki kişi, aklımızdaki kişi bizimle ilgili ciddi anlamda duyguları yoğun. Bu aşk karşılıklı bir duygu var, yok değil. Ama şu an gerçekten ciddi anlamda durağan bir dönem yaşanıyor ama dururken de düşündüğünü söyleyebilirim. Aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz, ortak arkadaşlarınız olabilir ya da bu kişi kendini tamamıyla şu an iş hayatına vermiş olabilir. Aşkını unutmak için olsa gerek ya da kendisini oyalamak istiyor olabilir. Peki aklımdaki kişi benimle ilgili ne hissediyorsun? Kılıcası, kader çarkı ve şimdi bakın arkadaşlar, aklımızdaki kişi ciddi anlamda ilahi adalet tarafından zaten yaşadığımız bir aşk. Kesinlikle bu kişiyle aranızda kader çarkı, kadersel bir bağ var. Onu size söyleyeyim. Şimdi bu kişi şöyle göstereceğim. Bir ayrılık kararı almış sizden ve gitmiş. Ama bu kartın ters çıkması. Ayrılık kararı aldığını ama bunu bir sorguladığını, acaba ben doğru mu yaptım, ben yanlış mı yaptım, ayrılmamalı mıydım diye kafasının karışık olduğunu zaten düşüncelerinde de asılan adamla bir netliğe gideceğini gördüm. Peki bize karşı aklımızdaki kişinin eylemi ne olur? Bir bakalım. Ah, ah. Bir kere ikisi de geleceğe dair kartlardır. Sizden hala vazgeçmiş değil bu kişi. İki vakte kadar da ciddi anlamda karşılıklı yoğun romantik bir aşk yaşayacaksınız. Bir buluşma teklif edebilir size. Bilginiz olsun. <clears throat> Peki aklımızdaki kişinin şu an bize karşı anlık duygusu nedir? Anlık bize karşı duygusu nedir?
İletişim kurmak istiyor arkadaşlar sizinle. Gerçekten ciddi anlamda bu kişi ayrılık kararı almış ama aldığı ayrılık kararından da pişman. Ay çok mutlu oldum. Çünkü bu kişinin bilinçaltında korkuları var arkadaşlar. Uykusuz geceler yaşıyor, endişe çalıştırıyor. Bakalım. <laughs> Kart gelmiyor. Evet, burada bu ilişkide belki araya giren fareler var. Onu size söyleyeyim. Anlaşmazlık var, fikir ayrılığı var. Bilginiz olsun. Ortalığı karıştıran bir takım insanlar olduğunu size net söyleyebilirim. Anlık düşüncelerin ne peki? Evet, şu an fiziksel ve psikolojik olarak acı çektiğini, araya bir mesafe girdiğini söyledi. Kendi koymuş bu mesafeyi de ama pişmanlık yaşıyor. Onu size söyleyeyim. Bu kartlar beni öldürecek. Bir kere <clears throat> aranızda çok büyük bir tutku var. <coughs> Arkadaşlar onu size söyleyeyim. Arada çok büyük bir tutku var. Aşkı, tutkuyu, şehveti ve ihtirası sizinle yaşadığını ve bugünleri de çok özlediğini söyleyebilirim. Bir kere artık diyor ki bilgece ve olgunca kararlar vermem lazım. Düşünerek ve olgunca hareket etmem lazım. Ne istediğimi bilen bir eril gibi gideceğim ben karşı tarafa dedi. Şimdi aşk kartı da çekelim. Ne diyecek aşk kartımız bize? İlişki sorunlarını şifalandır dedi. Demek ki bu ilişkide gerçekten ilişkide düzeltilmesi gereken, şifalanması gereken bazı şeyler var. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden dedi kart. Lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlarım kim denk geldiyse bu olumlamayı lütfen 21 gün boyunca yapın arkadaşlar. Karşı taraftan haber gelse de tekrardan buluşma gerçekleşse de 21 gün boyunca bu olumlamayı yapın. İnanın çok şey kazanırsınız. Bence güzel bir açılımdı. Gayet de güzel konuştu. Şu kartları alamama konusunda haricinde bir şey olmadı videomuzda. Gayet de iyiyiz. Şimdi bir de bakalım. Bir kart çekelim. İlişkiye dair, ikinize dair.
Oo, 22 numaralı kartla geldi arkadaşlar. Gün ışığı diye. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut dedi. Burada gerçekten zaten karşıdaki kişinin sizsiz mutsuz olduğunu da görmüştük. Peki size ne diyecek kart? Size ne öğüt verecek? Telepatik bağlar ve rüyalar, bu aralar rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Rüyalarına ve sezgilerine çok dikkat et. Karşı tarafa bir kart çekelim, ona ne diyecek? <laughs> Koşulsuz gerçek aşk dedi. Aşkla yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Koşulsuz sevmeyi öğrenmesi gerekiyor arkadaşlar. Belki bencillik yaptı, bir anda çekti gitti ama çok pişman olduğunu, geldiğinde de zaten bilgelikle ve olgunca hareketlerle geleceğini, net kararlı bir şekilde adım atacağını, yok diyor ben yapamıyorum onsuz, gittim bir halt yedim, <laughs> ayrıldım ama öyle değilmiş, ben çok üzüldüm, çok yanlış kararlar verdim. Şu an zaten o ayrılık kararını sorgulama aşamasında, bilginiz olsun. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Pazartesi, perşembe ve her pazar canlı yayınlarım var. Onları kaçırmayı da unutmayın. TikTok'ta zaten kafam estikçe açıyorum. Perşembe günü yani yarın akşam da YouTube kanalımdayım. 21.30'da hepinizi soru cevaba bekliyorum. Hoşçakalın.